Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Şöyle evimizi de sildik, süpürdük. Temizliğimizi de yaptık. Şöyle şimdi annemle otururken ıhlamur kaynattık. Ihlamurun yanına da hemen 2 dakikada bir kek yapalım dedim. Ondan sonra şöyle bir anne keki yapacağım. Anne kekinin havuçlu versiyonunu yapacağım. Anne keki tarifimiz de kanalımızda mevcut. İsterseniz oradan da girip bakabilirsiniz. Ben videonun sonuna yine link bırakırım. Oradan da tıklayıp seyredebilirsiniz. Şöyle. Ben şimdi anne kekini yapmaya başlayacağım.
Evet arkadaşlar, kekim pişti. Vallahi nefis oldu. Şöyle keseyim. Sizlere de göstereyim. Tabağıma da aldım arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Nefis kabarmış. Şöyle bakın, görüyorsunuz. Pamuk gibi oldu bir de. Bakın. Vallahi çok güzel görünüyor. Tariflerimizi mutlaka deneyin arkadaşlar. Ve şimdi ıhlamur partisi <laughs> yapacağız. Ihlamurun yanına şöyle bir kek yapalım dedik. Hemen kolayca pratik bir tarif. Evet arkadaşlar, akşama bir de beyran çorbası yapacağız. Size beyran çorbasının yapılışını da çekeceğim. Annem düdüklüye kemik koydu, et koydu. Onlar şimdi haşlanacak. Bir de pirinç koyduk. Şöyle pirincimizi de haşlıyoruz beyran çorbamız için. Yani pirinciniz çok olsun, sorun değil. Ben bu kadar koydum ama yani şöyle elinizin avucuyla bir avuç pirinç yeterli oluyor. Ben biraz fazla koydum. Biz çünkü çok sık yapıyoruz. Yani şöyle soğuduğunda buzluğa da koyuyorum. Hemen yaptığımız zaman çıkartıyorum. Öyle de yapıyoruz. Böyle kış aylarına ya mükemmel, enfes bir çorba yani. Mutlaka deneyin bu çorbamızı. Gribe de birebir yani. Gerçekten çok muazzam bir çorba. Biz bir de birazcık da böyle acılı yapıyoruz ki böyle boğazımıza tamamen işlesin diye böyle. Şurada da dolapta karnabaharımız vardı. Annem ona haşladı. Yarın bir gün yaparız diye. Burada da mercimeğimiz var. Yeşil mercimek. Bunu da haşlıyoruz. Annem böyle suyunu 3 kere değiştiriyor, böyle haşlıyoruz. Kara suyu gidiyor. Biz böyle tarhana çorbasına falan çok sık kullanıyoruz. Çok güzel oluyor. Bir de beyran için ben şimdi de sarımsak soyacağım. Sarımsağı da arkadaşlar ben şöyle bir top kullanıyorum. Bir toptan biraz daha fazla olabilir. Sarımsak lezzetini getiriyor. Mutlaka yani sarımsağı fazlaca kullanın. Ben şimdi bunları soyuyorum. Biz böyle malzemelerini hazırlıyoruz. Akşam böyle eşim geldiğinde hemen şipşak yapıveriyor. Çok da güzel yapıyor.
Akşam da zaten bu beyran çorbasını yaparken detaylı bir şekilde böyle gösteririm size. Nefis bir çorba oluyor. Evde böyle fazlaca kemiğiniz varsa böyle devamlı sık sık yapın arkadaşlar bu çorbayı. Gerçekten çok nefis oluyor. Bu eşim şeyden de yapıyor. Böyle kelle alıyor. Kelleyi haşlıyor. Bir gün böyle tuzla bekletiyor. Kelle etinden de yapıyor. O da gerçekten çok şifalı oluyor. Kelle etinden, kelle suyundan böyle.
Fırınımız var yukarıda.
O da çok güzel oluyor. Yukarıda da fırınımız, taş fırınımız var biliyorsunuz zaten. Orada da kellemizi böyle güzelce pişiriyoruz. Düdüklüde de şey edebilirsiniz kelleyi. Sığarsa eğer.
Annesi sarımsak
Valla ben şimdi bu kadar sarımsak yaptım ama
Yetmez.
evet yetmez. <laughs> Bu çok az oldu.
Değil mi sarımsak?
Bir top daha getirsen iyi olur baba yukarıdan.
Yok mu sarımsak getireyim mi?
Bir top daha sarımsak doğrayacağım ben. Çünkü yani arkadaşlar bu çorbanın şeyi sarımsak yani. Öyle söyleyeyim. Şöyle babam getirsin o sarımsakları da ben soyayım. Döveyim. Akşama hazır olsun. Zaten akşama da bir şey kalmadı. Ezan okunuyor. Efendim anneciğim. Portakallı un kurabiyesi için de arkadaşlar 150 gram margarin attım. Bir su bardağı şeker attım. Bir su bardağı buğday nişastası. Bir tane yumurta kırdım. Bir kabartma tozu, şekerli vanilin, 2 su bardağı un. Ama undan una değiştiği için bazen 3 bardak da gidiyor. Bazen 3,5 bardak da un alıyor. O yüzden siz böyle böyle bir su bardağı bir su bardağı atın ki hani böyle tane tane kıvamını öyle tutturun. Bir de portakal rendeledim. Ben bu portakalı en son kıvam aldığında atıyorum. Öyle yapıyorum. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi yaptım. Üstüne de şöyle çizikler attım. Bakın görüyorsunuz. Valla zaten nefis kokuyor. Şöyle fırınımın alt kısmına koyuyorum. Şöyle 2 derecede.
200 dereceye koydum. Ben genelde hep yaptığım her şeyi 200 derecede yapıyorum arkadaşlar. Kek olsun, poğaça olsun, ne bileyim kurabiye olsun. Hep 200 derecede yapıyorum. Ne bileyim güzel de pişiyor yani. Dur şunu unuttuk. Bir de bunu böyle ön tarafa koyuyorum ki kapak kendiliğinden itekleyip ayarlanıyor. O zaman daha güzel ayarlanıyor. Bunlar burada bir güzel pişsin. Bir de annem kabağın tadına bak demişti. Ay. Dur. Heh. Bunu şöyle şuraya koyalım. Burada da kabak tatlımız vardı. Bu kabak tatlısını da babamgil bu kabağı doğruyor babam şimdi. Üzerine şeker koyuyor. Şekeri zannımca babam göz kararı koyuyor. Bir gün bekletiyor. Bir gün beklettikten sonra pişiriyor. Yani öyle şekeri alıyor, daha güzel oluyor. Bilginiz olsun. Yani babam öyle yapıyor. Valla bugün de size böyle bol tarifli bir vlog oldu. Olmuş. Bunun da altını kapattım şimdi. Şöyle ağzını şöyle ırıtayım biraz. Ay. Heh. Bu da burada dursun. Şimdi eşimin gelmesi de yanaştı. Gelmeye yakın. Bu da burada kaynıyor etimiz. Onu da çekelim. Vlogumuzu daha sonrasında sonlandıralım. Ama böyle bol tarifli bir vlog oldu bugün. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, evimizin biricik aşçısı geldi.
Bak.
Şimdi beyran çorbamızı yapıyor.
Normalde bu ufak tabaklarda oluyor ama biz büyüklerde yapıyoruz.
Ha.
Ev usulü öyle olur. Biz öyle lokanta gibi yapamayız tabii ki.
Evet, şöyle bizim bakır tenceremiz var.
Bizim sedef tabağımız yoktu Sedef. Onu da alayım ben ya tabağı.
<coughs> Tereyağı attı biraz. Şimdi tereyağını eğritiyor. Üzerine şöyle kırmızı pul biber.
Acı olsun.
Kış çorbası diyecek.
Annem de burada etleri doğradı. Şöyle. Yalnız etimiz ne kadar güzel pişmiş. Suyuna bakar mısınız? Mis gibi. Evet bakın sarımsakları da ben soymuştum zaten. Onları da dövdük.
Birazdan aktarayım.
Şimdi sarımsaklarının birazını aktardı. <coughs> Tam kış çorbası yani.
Şimdi sen
Şimdi etin kendi yağından atacağız. Bu köpürecek.
suyundan mı, yağından mı?
Yağla suyundan diyelim.
Hı. Çekin.
Dur. Ben şöyle geri kaçalayım. Şuradan çekeyim. Bunu döktüğünüz an şu an ben başında olduğum için mis gibi kokular geliyor.
Ya kısmış ben. Yanlışlıkla kısmışım. Bunu komple atayım mı anne?
Heh, az.
Sesimden de fark etmişsinizdir.
Hepsini, hepsini.
Vallahi ben şimdi biraz grip gibiyim. Benim gibi grip olanlar için vallahi nefis enfes bir çorba.
Doğradığımız etleri kemik sularıyla beraber.
Bu hepsini bayağı yap, babam da yesin gelince.
Anne burada daha var herhalde.
Hatta hepsini çıkar zaten dursun. Şey doldu da almadı. Hepsini.
Yalnız çok güzel. Suyu o kadar
Bakın görüyorsunuz sırf et ve et suyundan oluyor yani.
Tabii canım, çok sağ ol.
Bu çorbanın zaten
yani şu an Enise grip olduğu için
evet.
yani
Yani bu çorbanın sağlıklı olmama gibi bir ihtimali hiç yok yani, sıfır.
Pirinci de unutmayın, orada pirinç de var.
pirinç isteyen atar isteyen atmaz. O kadar bir şey yok yani.
Ama o da güzel oluyor içine.
Ne güzel. Haşladım. İçine atılıyor ya.
Çok basit bir şey ya.
Ama
Özellikle bakırda olması lazım. O tadı çok enfes oluyor.
Bakır olmayanlar normal tencerede de yapabilir çünkü tabii.
Tabii tabii ki canım.
Biz normal tencerede yapıyorduk daha önce. Vallahi biz bu çorbayı bir sefer yaptık. Ondan sonra kış ayların vazgeçilmezi oldu bizde bu çorba. Devamlı böyle yapıyoruz yani.
İlikleri kaynadı ya. İlikleri. İlikleri kaynadı.
Şöyle annemin attığı da ilikli kemik. İlikli kemikler var.
İlikleri.
İlikler.
Şunlar da
Onları kaynattı hep.
Videoda da söylediğim gibi buna sırf kelle etinden de yapılıyor. O da gerçekten çok güzel oluyor.
Bir dakika. Biraz daha sarımsak ekleyelim biz buna.
Bekle bakalım. Vallahi şu an görüyorsunuz rengi ne kadar güzel duruyor. Vallahi tadı da bir o kadar güzel.
Güzel canım. Lokantaların biri
Harika bakın. Şu kolajenli karışım var ya.
Lokantalar.
Şifa kaynağı. Gerçekten şifa kaynağı.
Bu Urfa'da mıydı, Adana'da mıydı meşhur bir çorbaydı?
Antep.
Ha, Antep.
Antep beyranı.
Antep'in meşhur beyran çorbası bu arkadaşlar.
Tabi buna şey de atılıyor. Pirinç de atılıyor ama
At at.
Pirinci de at.
ben fazla atmayacağım. Ona en son atayım ya. Biraz pirinç zaten haşlanmış ya.
Tamam, ben sana. Hı.
Yanmış vallahi ortalık.
Evet arkadaşlar, çorbamız pişti. Şöyle. Bize afiyet olsun.
Beyran çorbamızda.
Sizler de tariflerimizi mutlaka ama mutlaka deneyin. Instagram hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olarak videolarımızı beğeni ve yorumlarınızı her zaman bekliyoruz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.